elli C C motosiklet alayım zaten trafik sigortası masrafı da yok diyorsan
Bak yok öyle bir şey. Yok.
artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Ruhsatta elli C C olarak geçen motosikletlere de trafik sigortası geliyor. Bir karar yayınlandı. Ne zaman yürürlüğe girer bilmiyorum. Belki de girmiştir ama böyle bir şey artık gerçek arkadaşlar.
Bıktık ya.
Şimdi bu neyi etkiler? Bence elli C C bandındaki motosikletlerin piyasasını etkiler. Piyasası düşer. Neden? Çünkü adam elli C C motosikleti niye alıyordu? Trafik sigortası ödememek için.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Öyle köyde dolaşıyor, işte tarlaya gidip geliyor falan. Ama artık trafik sigortası ödemek zorunda olduğu için, trafiğe çıkarıyorsa yani ödemek zorunda olduğu için almayacak. Ne olacak? Dolayısıyla piyasası düşecek. yüz yirmi beş C C motosikletlerin piyasasının bir tık artacağını düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum, bu benim yorumum. İkinci görüşüm şu, aslında elli C C'lere trafik sigortasının zorunlu olması bence iyi bir şey. Neden diyeceksin?
Tamam, neden?
Şimdi elli C C motosiklette trafik sigortan yok senin, değil mi?
Ee?
Trafiğe çıktın, birini arkadan vurdun. Ne yapacaksın? Cebinden karşılayacaksın ya da motoru bırakıp kaçacaksın. İkisinden birini yapacaksın yani. İkincisi tabii şakasına söyledim de demek istediğim birine çarparsan sıkıntı yaşarsın. Ama şimdi trafik sigortan olduğu için sigorta ödeyebilir. Rahatlıkla elli C C ile trafiğe çıkabilirsin. Yani bir tarafa geçmiş olsun, bir tarafa hayırlı olsun.